Melek Gelin'in salonu klasik avantgard tarzda dekore edilmiş. İpek kadife kanepeler nil yeşili rengiyle dikkat çekiyor. Gelinimiz gold detaylı konsolunda uyumlu ve şık aksesuarlara yer vermiş. Pencere bölümü sık pileli fon perde ve kruvaze model püsküllü tüller nedeniyle çok hareketli. Çıta içerisinde yer alan gold pleksi duvar saati salonun tarzına hitap ediyor. Ayna tablolu zigon sehpalarla üzerindeki gold detaylı saksı birebir kombin. Son olarak salonun en ince ayrıntısına kadar düşünülüp bütünlük içerisinde dekore edildiğini belirtelim ve sözü sunucumuza Aslı Hünel'e bırakalım.
Allah'ım canım benim, canım nasılsın? O ayrı bir cumhuriyet, o ayrı bir devlet, o ayrı bir şahsiyet.
Olmazsa olmaz.
Gelin evi saati.
Gelin evi saati.
Ama bu bayağı büyük, gümbür gümbür bir şey bu.
Yani olmazsa olmazı bu. O benim tablo saatim.
Bu belli ediyor kendini Aslı Hanım.
Kendini belli ediyor yani, ben buradayım diyor.
Belli ediyor kendini. Evet.
Ben buradayım.
Ay bunu ne zaman koydum buraya?
Yeni evlendiğimde modaydı. Daha kimsenin evinde yoktu gibi bir şey.
Evet.
Yani ilk ben yaptığım gibi bir şey çevremden.
Anlıyorum. Diyorsun maşallah gerçekten biz doyduk, gönlümüz doydu bu
Evet. Evet, sonra ben de
Doğru.
saat.
doydum ama kaldıramadım maalesef.
Evet aslında güzel. Bak kötü değil bak güzel bir saat.
Tablo gibi.
Ama hani böyle 100 evin
Evet.
Herkes de olunca Evet.
99'unda görünce böyle bir şey oluyor.
Ve bende de göreceksiniz maalesef.
Klasik gelin evi saati. Artık o saati görmekten bıktık yani. Ben evime kesinlikle öyle bir saat almam, takmam da.
Herkeste olan bir şey, neden herkeste olan bir şeyi duvarında hala şu an tutuyor onu anlamış değilim. Eskiden takmış olabilir ama şu an bence çıkartabilir, farklı bir saat takabilirdi.
Evet hanımlar, farkındaysanız kanepelerin rengi biraz değişik.
Yorumlar. Evet.
Hani alıştığımız o gri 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 gri.
Gına geldi artık grilerden dedim.
Evet. Ay gözlerinin renginde kanepe almış
Yani evet.
Evet.
gelinim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Evet.
Gerçekten öyle. Bak, bak gözlerine aynı.
Evet.
Evet ama
Nil yeşili.
Evet.
Ay maşallah. Nil yeşili mi diyorlardı?
küp yeşili.
Küf yeşili. Küf güzeldir, antibiyotiktir, doğal antibiyotik derler küf için.
Doğal Baktıkça diyorsunuz.
İyi tarafından bakalım.
Peki o zaman.
Yani mint yeşili diye aldım.
Mint, bu da güzel.
Mint yeşili.
Peki. Nasıl buldunuz?
Genel olarak güzel ama dibine girdiğiniz zaman illaki yani incina cıncına girdiğiniz zaman, ince kısmına, detayına girdiğimiz zaman illaki var bir şeyler.
Dibine girmek derken. Detay, detay demek istiyorum. Ne var detayında mesela?
Mesela gold kullanmış.
Tamam.
Mesela aynasında bronz galiba, tam net göremiyorum ama yani bronz gibi,
Soralım.
Evet, bronz aslanım.
değil mi?
Evet, bronz.
Bronz.
Ne olmalıydı ayna?
Neden?
Normal normal bildiğimiz düz ayna, hani bronz değil.
Ha. Neden bronz?
O da çiğ kaldırdı odaya.
Ama
Kalmazdı.
Yine
koltuklardan önce mi yaptı?
Mesela o
şekilli olsa ama düz aynı olsa olabilirdi. Hani kesik kesik olsa.
Denedik. Yani cam aynacım buraya geldi. Denedik her türlüsünü. En uyumlu olan buydu.
bence çiğ olmazdı. Şu an mesela senin o aynanın rengi evi
Koltuklardan önce mi yaptınız aynayı yoksa
Sonra.
karartmış bence.
sonra?
Ev sizin mi?
Evet aslanım.
Peki ben bir şey söyleyeceğim. Bu aynayı niye şurasını sağ tarafını boş bırakmış da burası sıfırdan?
Ama orada
Ben mi yanlış görüyorum?
O tam duvara
Şey,
Yani
giriş mi denir?
duvar.
şöyle
Kolon var orada.
kolon var.
Bir
Kolon
ay kolon
tık
var.
varmış, göz
kolon.
Aslan Hanım.
yanılması. O iki kolonun ortası mı?
Ayna işte şey
Evet.
Evet.
yapıyor.
Oradan böyle
Ha.
Evet, ayna yapıyor şey Aslan.
Bir şey söyleyeyim mi bak, salon küçük ama nasıl geniş göstermiş.
Genişletiyor.
Evet, evi çok
Ben çok
Evet, aynı
geniş
seviyorum küçük
öyle oldu.
Bir de
gösteriyor
odalarda Aslan.
şekli çok
gerçekten.
Evet.
güzel olmuş. Bak çok duvarda ayna gördük ama bu
Evet, ben de beğendim.
ben böyle istedim.
şekil aferin.
Yani modern.
Güzel, çok çok beğendim ben.
Bence doğru bir seçim olmuş.
Evet.
Doğru seçim.
Daha uzun göstermiş odayı.
Evet, geniş göstermiş, ferah göstermiş.
Gerçekten çok geniş göstermiş.
Daha ferah, evet.
Hani çok doğru kullanılmış bence yerli yerinde. Ben beğendim aynayı.
Aslanım bu ev
Tablo dikkatimi çekti. Tablo el yapımı mı yoksa alıntı mı?
Anladım.
tablo, kanvas tablo dışarıdan aldım. Çerçevelerini kendim yap.
Kendisi çizmemiş herhalde.
Yani
<laughs>
Dışarıdan alıntı.
çerçevelerini pleksi olarak ben kendim yaptım.
El emeği var yine.
Pleksi aldım, el emeği. Aslanım saati de biz eşimle beraber yaptık.
O da gold zaten.
Tabloyu da öyle, o
Arkadaşlar elemiyor olabilir
El emeği
şekilde.
zaten.
var, gördün mü? Saati kendileri yapıştırmış.
Tabii ki. Yok çıtaları, yok çıtaları.
Nasıl ürettin? <laughs> Yapıştırmışlar.
Ben de şey diyeceğim, evimde koltuğu ben buraya yerleştirdim arkadaşlar.
Evet, gerçekten çok.
El emeği diyeceğim bundan sonra.
Düşün o kadar fena yani.
<laughs> Yani.
Dikkatli. Siz de sorarsınız bu koltukları sen mi kapladın?
Koydu.
Heh, aynen.
Sen mi diktin?
Evet, ben çok yaptım.
Üstüne minderi sen mi koydun?
Ha.
Koltuk demişken keşke koltukta kırlentlerde krem renk şu renkten kullansaydı.
Hmm.
Hep bu renkten kullanmış. Çok değil mi?
Evet, daha çok boğmuş. Hani krem olsaydı en azından dengelerdi.
Evet, bence de.
Ha, niye iki tane attırsaydın bari içine?
Yani krem bej mi? Keşke atırsan azıcık koltuklarını açardı.
Şey ortası o şekilde. Hani yastık nerede yok ya ortası.
He, şu orta yastık.
Nerede yastık? Ha, aslan lazım ya.
Ha, sadece orta yastığı mı?
Sizde de var galiba bir tane.
Var var.
Aa, desenler uymuyor.
Evet, orta yastık.
Çünkü ortasında var.
Heh, bak şurada.
Heh.
Bak görüyor musun?
Ortası krem.
Evet.
Gördünüz mü?
Ha, tamam.
Uzat bakayım, at bakayım. Onu bizim kameraman almış. Göster ama bak.
Ama bir tane olmuş ya Aslan.
Orta yastık.
Çok etki ettirmemiş ama.
Yani bu orta yastığı.
Orta yastık ikisinin arasına koyuyor.
Böyle mi? Ver.
Bir oraya bir oraya.
Tamam işte mesela iki tane krem
Hayatım bak. Bak.
Ne kadar modern duruyor Yeliz.
yapsa onu bile yeşil yapsa gene olurdu.
Hayır ya.
Yok, yine dengelemiş bence onu.
Peki ne kadar koltuk takımı?
Dengelemiş ya Yeliz.
<laughs>
Heh.
Yeliz'in fikirlerini değiştiremiyoruz.
Al.
<laughs>
Evet söyle koltuk takımını.
5 yıl önce aldım. Koltuk takımı, mobilya, konsolla masa. Hepsi 20 milyar.
Yugo.
20.000 TL'ye almış bu odadaki
Ay 20 bin.
İlk
bütün görmüş olduğunuz mobilyaları.
evlendiğin zaman.
Evet.
Masa, konsol iyi.
Hepsi.
Pahalı.
İyi almış.
O
Ama yeni
Pahalıya
zaman iyi.
aldım demişti.
almış bence. Bence pahalıya almış.
Pahalı ama 5 yıl önce göre.
Pahalı mı?
Hayır, yeni aldım dememiş mi?
5 sene öncesine göre pahalıya almış. Yani ya el yapımıdır yani.
Ne el yapımı?
Ünlü bir markanın,
<laughs> Ne el yapımı arıyorsun ya?
Hayır yani özel yaptırmıştır ya da gidip hani satın alma olayı var ya.
yok ünlü bir markanın koltuğu biraz o yüzden
İşte o yüzden yani el
Bu
pahalı.
Ünlü bir
yapımıdır.
şimdi avantgard, klasik avantgarda
markanınmış.
Moda, evet.
kaçıyor biraz.
Evet bu şey.
Değil mi?
Evet Chester modele benzetmeye çalışmış ama Chester değil.
Ünlü bir markanın olduğu için
Bunlar biraz bir tık pahalı olabiliyorlar.
Evet evet.
biraz pahalı.
İpek kadife kullanmışlar belli, artık öğrendik bu işleri.
Evet, aynen.
İpek kadife kullanılmış.
Perdelerinde sen mi istedin şeyi Melek?
Yani şöyle bir şey var, koltuğun rengi öyle bir ton ki perde bulamadım aslanım.
Tutturamam.
Hı.
Zaten bir açık zaten.
Yani bir tek bu modeli bulabildim.
Zor, zor.
Tutturmak biraz gerçekten renk
Evet. Bu renk zor zaten. Zor bu renk.
Bir şey soracağım.
olunca evet.
Gold tercih etmeyi hiç düşündünüz mü? Evet, tercih.
Perde için mi?
Merak ettim sadece fikriniz olarak.
Perdemi de açıkçası bu yastıktan esinlendim.
Hayır, ben gold rengi hiç düşündünüz mü diye sordum.
Yastık gibi.
Hani gold'u seviyorsunuz ya.
Düz gold olsaydı çok sarı kalmış mı derdiniz acaba?
Yani yok.
Yok.
Öyle derdik bence.
Yo hayır, yani sadece fikrini almak açısından sordum.
Evet, alalım fikrini.
İstemedim çünkü çok boğardı. <laughs>
İşte kabul ediyorum. <laughs>
Evet. Halı da sanki dün alınmış gibi.
Halımı o kadar uygun fiyata aldım ki internetten
Bu mavimsi.
Kaça aldın?
almıştım. 5 yıl önce 400 TL'ye aldım.
Büyük
Evet.
Ama 5
aslında.
O zaman ama yok.
sene önce yine 400 lira değerliydi yani. Şu an değersiz para.
Hayır, 5 sene önce mağazada 1100 TL'ydi. Ben internetten aldım 400 TL'ydi.
Kalın halı olduğu için. Halı kalın ya.
Pahalı yok ben de yani 5 metre mi bu?
Kalın halı.
6
4-5 herhalde.
6 metre.
metrekare.
Ben 6 metre yok uygun almış. Ben daha pahalıya almışım.
Yok, mağazada aynı ürünü gördüm ben.
Ama renk anlayamadım rengi.
Mint
Mavimsi bir renk var.
Mavi.
aynı, koltuklarla aynı,
Biraz
Emin
ışıklar
Hayır, mavi
bebe
misin?
ya.
Yeşil gibi durmuyor ama.
mavisine kaçıyor. Hafif bir bebe mavisi var böyle hafif.
Evet.
Evet, buradaki bu çiçek peki? Çiçek detayı.
Evet, özel yapım aslanım o.
Çiçek.
Yine evden çalışan bayanlar yapıyor. Ben gibi, evet,
Ay ne güzel.
Destek olmak için.
evde, evet.
Çok iyi yapmışsın. Salona da uydurmaya çalışmışsın kremlerle birlikte.
Çiçek güzel olmuş. Evet uyumuş da kremle, yeşille.
Güzel olmuş. Bu salon çok demode. Bu salonu nasıl beğenip de yaptın anlamadım. Anneannemin evine benziyordu bence.
O zaman mutfağa göndereyim ben sizi. Ben de kahvemi yudumlayayım azıcık.
Peki gidelim. Bir de oraya bakalım.
Hadi bir şöyle buyurun, bir salının bakayım mutfağa doğru.
Haydi kızlar
Hadi bakalım.
Hadi gidelim.
buyurun.
Buyurun, buyurun.
Yani salonda bir uyum yakalamaya çalışmış ama boğmuş. O hani çok yeşil aşırı fazla olduğu için bir uyum yakalayamamış.